Günaydın. <laughs> Kahvaltımı yapıyorum. Aras ezogelin çorbası içti. Böyle klasik kahvaltıyla pek işi yok zaten. Ben de azıcık kalan bazlamayla bir şeyler atıştıracağım. Peynir, tahin, işte reçel, çay. Çayımı demledim mis gibi. Nasıl bakalım keyifler? Ben evimi toparladım. Boruları bugün boşalttım. Şuraya kadar olan kısmı çektim hepsini. Silkeledim. Şu giriş yerini, havaalan yerini süpürdüm. Şeylerini boşalttım, küllerini boşalttım. Ondan sonra sobamı sildim. Soba bugün beni bayağı zorladı. Saat 12.30'a kadar inanın o işi yaptım. Etraf her yer, her yer his oldu, şey oldu, toz oldu. Süpürdüm, süpürgemi 2 kere boşalttım. Tekrar şimdi komple evi süpüreceğim, sileceğim. Annemle yazışıyorduk. O da bana gelsene dedi. Dedim anneciğim valla ev o durumda ki hiçbir yere çıkacak durumda değilim. Bu arada dün akşam misafirlerim vardı. Şu kartonu boşaltayım. Yani yakayım, kullandıktan sonra götürüp tekrar ince dalları getirmem gerekiyor. Kahvaltıda manzaram böyle. Çıkın çıkın gelin kızlar. Çok yazan oluyor böyle. Keşke yakın olsak da kahveye birbirimize gidip gelsek. Vallahi keşke, benim en büyük eksikliğim bu. Böyle bir arkadaş eksikliğim var. Görümceciğimi çağırdım kahveye. O da hastayım canım dedi. O da kasıklarını üşütmüş, kendi bahçesini temizliyor. Kayınvalidemin yanına uğradım. Kahvaltısını verdim. Evini süpürdüm. Sobasını yaktım. Allah'a şükür herkesin keyfi yerinde.
Dün kardeşimle gelinim Ezel'im bana geldiler. Oturduk. Cheesecake'im vardı, onları ikram ettim. Ama sonra bir ara sanki korktu, ağladı. Biraz şey oldu. Eniştesi sohbet edince eniştesinde sakalları var ya, herhalde korktu diye düşünüyorum. Biraz ağladı son artık gitmeye yakın. Onlar da çok fazla şey yapamadılar, oturamadılar. Ondan dolayı bir saat kadar oturup gittiler. Çok özlemişim kardeşimi de, gelinimi de, yeğenimi de ayrı ayrı çok özlemişim. Vallahi hasret giderdik, iyi oldu. Ama ben kapanışı yaptığım için vloglamadım dün, o saati çekmedim. Saat zaten 9 gibi miydi geldikleri, 8.30 gibi miydi, öyle bir şeydi. Onun dışında ne söyleyecektim size? Geçmiş olsun dileklerinizi yazmışsınız. Çok teşekkür ediyorum kuzucuklarım. Allah hepinizden razı olsun. Rabbim kimsenin başına böyle bir kaza, bela, hırsızlık getirmesin. Kolay değil. İşte kablolarını dün almışlar 55 metre. Antalya'dan söyledik. Oradan geldi. Burada çünkü bayağı bir fiyat farkı vardı. Antalya'dan kablolar geldi. Yeraltı kablosu. O döşenecek. Şimdi bu işlemi TEDAŞ yapacağı için, yani bu kablo uçlarının, şartellerin hepsini ana vanaya bağlayacağı için TEDAŞ, yani elektrik santralini yapacakları için onların profesyonel olarak bölge müdürlerini falan geçen hafta çağırdık. Onlar geldiler. Şimdi randevu verdiler bağlamaları için, onları bekliyoruz. Efendim aşkım. Oğlum yatak odasında. Çıkmadı yataktan. Çekim yapıyorum aşkım. Video çekiyorum. Tamam, ben kahvaltımı yaparken oynarsın. Bir oyun indirmiş telefonuma. Ücretli. Faturama yansıtmışlar. Neyse. Haberim yoktu tabii ama onu oynamak istiyor. O yüzden telefonu sorup sorup duruyor. Ne yapıyorsun telefonda diye. Ben bugün böyle bir hafif makyaj yaptım. Size de çektim zaten. Tamam aşkım, ben seni yerim. Konuşayım, söyleyeceklerimi söyleyeyim, sonra vereceğim. Tamam mı canımın içi? Oy ben seni yerim aşkım benim. Anneme işim olacağı için gidemedim. Sen gel dedim. O dedi ki yok kızım yarın dedi. Yarın da pazar var. Buranın sen pazarı, pazara gitmemiz gerekiyor. Eksiklerim var. Perşembe gününe de Göynük'teki kuzenlerimizi davet ettik. Yusuf'un amcasının oğlu Gili Aslıları. Dün konuştum eltimle. Yani uzaktan eltim oluyor ama eltilerim var yani.
Ne zaman konuş? Ne zaman konuş?
Yarın değil öbürsü gün gelecekler bize akşam yemeğine.
Şimdi uyuyup kalkarsak mı?
İki kere uyuyup kalkacağız. Şey dediler, hani zahmet olmasın, yemeğe olmasın, çaya gelelim diye. Dedim yok ne zahmet olacak, ne istiyorsanız söyleyin, hazırlarım. Evimde misafir ağırlamayı seviyorum. Sadece işte bu pandemiden dolayı biliyorsunuz böyle araya soğukluk herkesle girdi. Soğukluk derken yani böyle görüşme açısından, bir de yağmurlar falan bayağı bir sekteye uğradı.
Anne.
Efendim aşkım.
Telefonla oynuyorum.
Tamam canımın içi. Bu arada saat 1.30. Ben bayağı geç kahvaltı yapıyorum. Arası erken yedirdim. İşlerime başlamadan önce Aras'ın çorbasını ısıttım. 2 porsiyon kadar böyle büyük çorba çıktı. Onu da büyük bir tasa koydum. Meyve tabağına <laughs> doldurdum. Onu içti o. Şimdi telefonu vereyim, o biraz oyalansın. Ben de karnımı doyurayım. Ondan sonra da evimi temizleyeceğim. Çamaşırlarım var açık renkli ama bugün atar mıyım bilmiyorum.
Abla da ne zaman bahçeye çıkacaksın? Hadi bir kere bahçeye.
Bahçeye çıkacağım da aşkım odunları getirmemiz lazım.
Ben de
Tamam, beraber gideriz annesinin balı.
Oyun oynayacağım şeyim var.
Senin pasta videona çok yorumlar gelmiş. Beni kızdırdın, çıldırttın. Pastayı paylaşmayacağım dedin.
Evet.
Ama herkes dedi ki ne kadar güzel pasta yapmış, eline sağlık Aras'ın dediler.
Ben de sevmedim.
Pastayı mı?
Evet.
Pastanın içindeki pudingi sevmedi. Sadece üstlerini ve altlarını yedi, kek tarafını. Pudingleri ayıkladı pastayı yerken. Al bakalım, telefonu vereyim sana.
Hadi.
Kahvaltı yapıldı. Odunlar boşaltıldı. Şu iri olanları şöyle sobanın yanına koydum. Geri kalan küçüklerin hepsini sobaya doldurdum. Şöyle. Sabahleyin tutuşturdum, sobam da geri söndü. Benim hakikaten bu sene sınavım soba ya. Çoğunuz yazıyorsunuz kalorifer niye kullanmıyorsun? Neden peteğiniz yok? Neden doğalgaz kullanmıyorsun? Neden klima kullanmıyorsun? Bebeklerim, burada doğalgaz yok. Ondan dolayı da geçer geçmez çok istiyorum ki bağlatayım, evimde doğalgaz olsun, petekler olsun. Klimayla ısıtma benim için yeterli olmaz. Sobanın sıcaklığını klima vermez. Bu yaz klimayı alacağız ama önümüzdeki kış gene soba yakmaya devam edeceğim. Ondan dolayı da gittik şu harika ısı veren ama bir türlü anlaşıp yakamadığım sobaya 4 milyara yakın. Tabii hemen daha parayı vermedik. Taksitle almıştık çünkü. Ama kova yavaş yavaş götürüyorum ki içindeki şeyler, pantılar dökülmesin ama beceremedim galiba, döküldü her yere. Eldivenlerimi de giydim bu arada. Ha, ne diyordum? Sobayı taksitle vadeli aldık. Ama yine de 4000 küsüre tekabül etti. Görüyor musunuz? Beceriksiz ben döktüm her yere. Neyse, evi daha süpürmedim. Gelince süpüreceğim. Bugün hava hafif ılık diye böyle bir elbise giymek istedim. Kot elbise. Ay, gideyim odunlarımı halledeyim. Ne yapayım? Sınavımla ben baş başa. Kütük gelecek, inceler gelecek. Orta kalınlıktaki odunları getirmem gerekiyor. Bu arada eski evimin ev vlogunu istiyorsunuz, ev turunu istiyorsunuz. Ne durumda şu anda diye. Onu da bir ara çekerim. Ay. <laughs> Büyük marifet, hem kamerayı tutup da. Evet bebeğim, beni mi bekliyorsun? Hı, boncukum. Boncukum. Heh. Hem kamerayı tutup hem koliyi indirmek büyük beceriydi ama içindeki talaşlar dökülmeseydi çok daha iyi olurdu. Dün bu arada yüzüme yoğurt maskesi yaptım. Fark olduğumu bilmiyorum da. Böyle felaket bir yağı vardı yoğurdun. Ve o kadar güzel nemlendirdi ki yüzümü. Aras'ın Lego parçası. Görüyor musunuz nereden çıkıyor? Bahçeden Lego parçası çıktı. Şöyle cebime koyayım. Sizi de şöyle bir yere yerleştireyim. Şu ince odunlardan dolduralım. Önce şu tozunu bir boşaltalım.
Bu kısımlarda çok çalı çırpı var, dikenlileri var. Dikkat etmek. Böyle götürüyorum. Bana herhalde bir 3 gün 4 gün sobaya tutuşturmaya yetiyor bu kovadaki şey. Bu kutudaki kurular. Bayağı iş görüyor. Tahta kırığı aslında olsa çok daha güzel tutuşur da tahta kırığı yok maalesef. Yağmur suyundan şu aradaki dereye iç tarafta gösteririm birazdan. Su birikmiş, oradan su içiyor. Boncuk da içiyor. Değil mi Boncuk Bey? Yeter. Şuradan şöyle su geliyor. Görüyor musunuz bilmiyorum. Yukarıdan biriken sulardan böyle bahçeyi sularken böyle bir kanal yolu açtık. Oraya birikmiş sudan su içiyor benim boncuğum. Tamam, kartonu götüreyim. Ondan sonra da şeyi getireyim. Kovamı getireyim. Şuradaki bunların biraz daha kalını olanlardan toplayayım. Portakalım yok evde. Aslında portakal toplayıp götürmem lazım. Üşengeçlik yapmayayım da ben bunları bugün halledeyim. Evet, kutumu götürdüm. Gene böyle etrafını topladım. Gene böyle bir küme yaptım ki yükseldikçe, yukarıda oldukça çok daha hızlı kuruyor top şeyde, rüzgarlarda. Bir çuval getirdim. Bir de şu kutumu getirdim. Bu adam ne satıyor? Patates satıyor herhalde. Şu yoldan geçecek şimdi. <laughs> Neyse. Şuna doldurdum. Yağmurda çünkü çok perişan oluyorum. İyi kötü yukarıda kuruyor. Bir de üstte kurumuşları da dolduruyorum ki elimin altında olsun. Son şimdi ağzına kadar da biraz bunu doldurayım. Bu artık tamam. Bunları da yukarıya taşıyacağım. Şuradan birkaç tane limon alalım da evimde limonum olsun. Çaylara falan sıkarız, suya sıkarız. Şöyle. Biz bu arada bahçedeki meyvelerimizi satmıyoruz. Sadece böyle gelenimiz gidenimiz akrabalarımız olduğu sürece onlara böyle ikram ediyoruz. Poşet poşet onlar götürüyor. Kendimiz yiyoruz. Ondan sonra zaten limon restoranta lazım olduğu için limon çok araya gitmiyor. Bütün yaz restoran için gelip buradan topluyoruz. Şu ağacımdan da birkaç tane limon toplayayım.
Limon demişim, portakal toplayayım. Diplerini hep dökülmüş rüzgarda. O kadar üzüldüm ki. Geçen bir poşet altlarına dökülenleri topladım, anneme verdim. Suyunu sıkması için. Altlarına dökülenler daha lezzetli oluyor çünkü. Maşallah şunların büyüklüğüne bakar mısınız? <laughs> Tamam. 3 tane portakal, 3 tane de limon yeter. Lazım oldukça taze taze koparırım nasıl olsa. Ay. Bahçede işimi bitireyim. Bunları çıkarayım. Ondan sonra kısacık size şu eski evimin turunu yapacağım. Ah, limon da alta mı düştü? Yok, iyi. <laughs> Odunlarımı çıkardım. Biraz da nefes nefese kaldım. Şu kartonu biliyorsunuz zaten kurutuyorum. Yağmurda buraya aldım ki iyice kurusun. Şimdi bu benim, bir soluklanayım da söyleyeyim. Yukarıya taşınmadan önce yaşadığım yer. Bilen biliyor, bilmeyenler için, yeni aileme katılanlar için söylüyorum. Burası 1+1 küçük bir yerdi. Çamaşır makinem dışarıdaydı. Burada kullanıyordum. Bu arada yukarı çıkarken beyaz eşyalarımı, yatağımı hiçbir şey çıkarmadım. Her şey olduğu gibi kaldı. Yukarıya sıfırını aldık. Şimdi biraz pis. Halılar, yerler biraz pis. Çünkü nar, bahçeden narları toplayıp buraya doldurduğumuz dönemlerde Yusuf çamurlu çizmeleriyle içeri geçti. Ondan dolayı da burası kirlendi. Neyse. Girişte hemen mutfağımız karşılıyordu bizi. Şöyle büyük bir boy aynam vardı. Bunu yukarıya yerim olmadığı için çıkarmadım. Normalde çok seviyorum bunu. Görüyor musunuz? Hep tozlanmış. Bir günde buranın temizliğini yaparız güzelce. Havalar biraz ısınsın. Burada böyle fırınlı ocağım vardı. Bulaşık makinem vardı. Bu benim tüpüm. Doldurulacak, yukarıda kullanacağım tüp. Boş olduğu için temizlemedim. Çünkü zaten değişecek. Tezgahta nar suları akmış. Yoksa ki temiz bırakmış çıkmıştım. Mutfak dolaplarım böyle. Sehpa, yukarıda ihtiyaç duymadığım. Dediğim gibi aslında hiçbir şey buradan çıkarmadım. Bu halılarımı da yazın yıkayıp belki terasımda kullanırım diye düşünüyorum. Şurada daha önce makyajda çok yaptığım yerdi. Makyaj köşem vardı. Makyaj malzemelerim buradaydı. Yani mutfağımdaydı. Şurada kocaman bir pencerem vardı. Şurada işte süs püs eşyalarım vardı. Hatta şeyde kabuğu kalkmış. Sonra da yatak odam. Salonum yoktu. 1+1 bu şekilde yaşıyorduk. Burada 5 yıl kadar yaşadım. Değil mi? Evet evet. Bir yıl görümcemde yaşadım. 5 yıl kadar da burada yaşadım. Aynen öyle. Şu bana gelen ayna hediye, taşırken şurasını Yusuf çarptı ve çatlattı. Ama bunu kullanmayacağım anlamını taşımıyor. Bunu terasımda kullanmak istiyorum bu yaz. Altına böyle ufak bir tezgah yaptırıp bunu kullanacağım. Bu göynükteki amcasının oğlunun hediyesiydi bu bize.
Burası benim TV köşemdi. TV ünitem vardı burada. Buraya da arasında oyuncaklarını falan koyuyordum. Hey gidi günler, eski anılarım şey oldu. Klima falan her şey olduğu gibi duruyor. Burada birer kanat fon perdelerimi bıraktım. Çünkü hani sürekli açık bırakmıyoruz böyle. Çok çıplak olmasın diye camları böyle kapatmak adına. Buraların her yeri temizlenecek, görüyorsunuz. Her yer toz. Yatağım böyle 2'ye 2 bir yataktı. Kocaman 2'ye hatta 2.20. Böyle 4 kişilik neredeyse kocaman bir yataktı. Bazalarımı da bıraktım. Yatak başı aynı şekilde. Avizem aynı şekilde. Buraya Aras'ın pusetini koydum. Bebek pusetini ve bebeklik beşiği var burada. Anneannesinin hediyesi. Bunları satmak da istemiyorum. Yani ikinci de şimdi düşünmediğim için belki Ezel Kuş geldiği zaman falan lazım olur diye öyle yukarıya koydum, dışarıda yağmurda kalmasın diye. Bu gardırobum da çok eski bir gardıroptu. Ta ilk gelinliğimin gardırobuydu. İçleri boş tabii ki. Ama vaziyetini görüyor musunuz? Taşınmalardan sürekli böyle oyuldu her yeri. Bu halılar dediğim gibi yıkanacak. Terasa kullanmak istiyorum burayı. Yatak odası böyleydi. L şeklinde iki tane de pencerem vardı burada. Burada zaten vlog çekmeye başlamıştım. Bu evimi hatırlayanlar çok iyi bilir. Banyom, tuvaletim, böyle şofbenimiz, her şeyimiz. Kurulu düzen aslında. Burası güzel bir temizlikten sonra hemen yaşamaya hazır bir yer. Şu şeyi düşmüş de duş perdesi. Onu sonra yapacağım. Temizlik yaptığım bir gün gelirim. Onu da yerleştiririm. Havlu dolabım. İşte böyle bir eski evimin turu. <laughs> Anılarım depreşti. Aras'ın bebekliği de burada geçti. Aras'ı burada büyüttüm falan filan. Seviyorum bu evi. Yine de bana böyle bir farklı şey katıyor buraya girdiğim zaman. Mutfağım da genişti. Yatak odam da bayağı genişti. Yani küçük gibi gözükebilir ama bayağı güzeldi. <laughs> Güzel, genişti yani benim için yeterliydi 3 kişi ama artık tabii ki Aras büyüdü, ayrı odaya ihtiyacı olduğu için evimizi yukarıya yaptık. Dolaplarım falan boş. Ama dediğim gibi temizlenecek. Güzel bir temizlikten sonra da hemen yaşamaya hazır bir yer. Dolabım da çalışıyor, fırınım çalışıyor, bulaşık makinem çalışıyor. Her şey çalışır vaziyette bıraktım zaten. Eski evimin turu böyle. İstediğiniz için çektim. Şu da kayınvalidemin buzdolabı değişti. Eskisi. Onu restoranta göndereceğiz. Bu ikili tekli koltuk da aynı şekilde biraz eski, bahçede kullanıldı ama bunlar da şeye gönderilecek. Restoranttaki terasa gönderilecek. Temizlenecek, yıkanacak, orada kullanılacak. Burası yaza yani boşalır şöyle ayağımızın altı. Şu zaten su sebilimiz, yazın kullanıyoruz. O taraf kayınvalidemin girişi. Açık terası gibi. Şuradan da benim girişim. Şuradan zaten evimizin girişi, bahçe girişimiz. Odunlarımız ortak. Buradan odunlarımı alıyorum. Yukarıya odun fazla biriktirmiyorum. Lazım oldukça inip alıyorum. Şöyle hemen benim evimin girişinin sağ tarafında da bungalovlarımız var. Şimdi yanımızdaki ustamız burada kalıyor. Şurada seramız var. Şurası da zaten görümcelerimin evi. Onların girişi ama dışarıdan. Onların giriş kapıları, bahçeleri ayrı.
Evet, size kısacık bir tur yaptığıma göre artık eve çıkıp bir soluklanabilirim. Bu arada burası çok çirkin duruyor biliyorum. Burası aynı şekilde siding, Amerikan siding yapılacak merdivenler bu şekilde. Burası kapanacak. Bu çirkin görünüş kapanacak. Yağmur aldığı dönemlerde şuralar şişti ve fayanslar attı. Buralar tekrardan siding olacak. Amerikan siding kaplama yapılacak ve korkuluklar yapılacak. Merdivenimin korkulukları daha yapılmadı. Terasımın korkulukları yapılmadı. Bunları bu yaza inşallah her şeyi tamamlayacağız. Bu arada şurada tutuşturacaklarımı getirdim. Küçük dallarımı şeyin içine, şöminemin içine ittim. Şurada kalın kütükler getirdim bir kasa. Şöyle Vileda başlığımı getirdim. Bu teras için onu güzelce bir yıkayacağım. Bir köşeye koyacağım. Sürekli balkonumu, terasımı silmek için. Çünkü evdeki Vileda'nın başlığı beyaz olduğu için onu terasa kullanamam. Ah, buranın Vileda'sı ayrı olsun ama ilerleyen zamanda bir tane Vileda seti buraya almam lazım. Değil mi Behlül? Ne geziyorsun peşimde oğlum sen? Hı? Evet, terliklerim beni bekliyor. Ben içeri gireyim. Evde de bir dünya işim var. Görüyor musunuz? Daha yerleri süpürmedim bile. Her şey olduğu gibi beni bekliyor. Odunlarım, portakallarım derken evimizdeyiz. Ben bir soluklanayım. Ondan sonra da sobamı tutuşturacağım. Vallahi yerleri süpürdüm. Yemeğimi yaptım. Böyle patates, sarımsak, soğan, ondan sonra domates rendesi. Böyle güzel bir bulgur pilavı hazırlıyorum sebzeli. Buraya da yarına kuru fasulye yapmak istiyorum. O yüzden kuru fasulyeleri koydum. Sobada yavaş yavaş şişsin diye. Sobam çok güzel yanıyor. Üstüne şimdi kütükleri attım. Aa, piliç burger istedi Aras. Onu da akşama kızartacağım Aras için. Çünkü pek böyle bulgur mulgurla arasının arası yok. Yemek seçiyor çünkü. Kendime böyle bitki çayı yaptım karışık. Bunlar kurutulmuş limon. Kayınvalidem kuruttu geçen yaz. Kurutulmuş limon, ondan sonra biberiye, ada çayı, bir dünya bitkileri böyle şey faydalı otları kuruttu. Bir de şey var, biraz sinameki ve yeşil çay. Böyle bir demlik yaptım. Üçüncü fincanımı içiyorum şimdi. Aa, dinleneceğim. Elektrikler yok, internet yok, televizyon izleyemeyeceğim. Şu bitki çayımı içeyim. Aras'ın dişi çıktı bu arada. Alt dişleri artık yavaş yavaş dökülmeye başladı. Hah, diyor ki anne diş perisi var mı diyor. <laughs> Diş perisi var mı diyor. Yastığımın altına koysam diş perisi onun yerine bana bir şey getirir mi diyor. Dedim koy, sağlıklı bir diş geri gelir dedim onun yerine. Böyle çocukların hayal dünyasını karıştırmamak lazım. Ben her zaman gerçekleri söylemekten yanayım. Uf, yorulmuşum ya, biliyor musunuz? Hakikaten yorulmuşum. Sabahtan beri ilk defa oturuyorum. Şöyle azıcık dinleneyim. Evimin hiçbir işi yok. Yemek derdim de ortadan kalktı.
Bu arada vlogları artık yavaş yavaş erken kapatıyorum. Aslında erken kapatmıyorum. 6 gibi genelde her zaman kapanış saatim. Ondan sonra da zaten Yusuf geliyor. İşte yemeğini koy, o bu derken, sofrayı topla, edite otur derken çok akşam saatine bırakmıyorum vloglarımı. Şu anda 5 saat. Bir saat sonra falan zaten bir şey çeker miyim çekmez miyim bilmiyorum. Bugün bu ev turunu falan da çektim ya. Çok uzun uzadıya bir şey çıksın istemiyorum. Çünkü uzun vlogları editlemek de zor oluyor. Siz izleyince de sıkılmanızı istemiyorum bir. İkincisi editlemek zor. Üçüncüsü de YouTube'a yüklerken de çok uzun oluyor. Ve editleyip normal videoya dönüştürdüğün zaman da çok uzun saat bekliyorsun. Yani inanın böyle bugün çekip de yarın vlog paylaşanlara hayret ediyorum. Demek ki bütün gece telefonun ya da bilgisayarın başında bekliyorlar. Çünkü mümkün değil, sabaha kadar anca vlog yükleniyor. Sabahleyin de genelde ben sabah saatleri paylaştığım için mümkün değil yetiştirebilmem. Mesela benim bugünkü vlogum, işte salı günü çekilmiş olan vlogumu perşembe günü izleyeceksiniz. Bir gün aktarmalı izliyorsunuz. Dünkü vlogumu yarın sabah izleyeceksiniz. Böyle bir durum var. <laughs> Aslında şimdiden vedalaşayım. Dediğim gibi saat 5, bu saatten sonra çok ilginç bir şey zaten çekmeyeceğim. Biraz dinleneyim. Elektrikler bu arada ne zaman gelir bilmiyorum. Sizleri seviyorum. <laughs> Ev turunu da sizin için çektim. Bakın bakalım. Eski vloglarımdan bilenler varsa lütfen yazsın. Evet, bu evde vlogunu hatırlıyorum deyin. Sizleri seviyorum. Tekrardan Allah'a emanet olun. Yarınki vlogda görüşürüz. Bay bay.